Türkiye açısından bakıldığında bu tehlikeye işaret etmek istemiştim biraz evvel.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Çeviköz. Ben hemen Sayın Solmaztürk'e dönmek istiyorum. Aynı soruyu size de sormak isterim Sayın Solmaztürk. Sayın Çeviköz'ün bıraktığı noktadan neler söylemek istersiniz?
Evet. <clears throat> İlginç bir tartışma periyodu oldu bu 3 saat. Şimdi uluslar dediğimiz topluluklar, gruplar uluslararası ortamda milli güçleriyle karşı karşıya gelirler. Milli güç dendiği zaman genelde ekonomik güç ve askeri güç akla gelir. Ama milli güç bunlarla sınırlı değildir. Örneğin coğrafyada bir güç unsurudur. İnsan stoğunuz bir güç unsurudur. Entelektüel yapınız, sanat, bilim alanlarındaki kabiliyetiniz, örneğin siyasi kadronuz, yani sizin siyasetinizi kim yapıyor? Yani ne nitelikte insanlar, hangi kıratta insanlar sizin hakkınızda ülke için, millet için kararlar veriyorlar? Bunların hepsinin birleşimidir milli güç.
Sayın Solmaztürk, bir virgül koyalım, bir son dakika bilgisi hemen paylaşmak istiyorum izleyicilerimle, onu da verelim. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İran Devrim Muhafızlarının istihbarat şefi Muhammed Kazimi ve yardımcısının Tahran'da düzenlenen bir hava saldırısında öldürüldüğünü açıklamış. Bunu da Türkiye'nin Yönü programından Tele1 izleyicileriyle paylaşmış olalım. İlk gelen bilgiler bu yönde, yeni ayrıntılar geldikçe bölgeden gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz. Buyurun Sayın Solmaztürk, devam edelim.
Dolayısıyla milli güç sadece ekonomik ve askeri güçten oluşmaz. Mensup olduğunuz koalisyonlar veya oluşturduğunuz koalisyonlar da sizin milli gücünüzün bir boyutudur. Bunların hepsi bir araya gelip gücünüz ortaya çıkar. Şimdi biz Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik olarak çıktık. Aşağı yukarı 462 bin şehit vermiştik. 462 bin şehit 4 yılda. Bunun sadece 60-62 bini düşman kurşunuyladır. Kalanı, yani 400 bin şehidimiz açlık ve hastalıktandır. Bu kadar perişan bir şekilde çıktı Osmanlı savaştan ve önce Mondros Mütarekesi'ni imzaladı, sonra da Sevr'i imzaladı. Bu teslim olmaydı. Aslında imparatorluk sona erdi. Tabii o zaman insanlar dediler ki ya bu olmaz, hani ne yapalım? Birisi dedi ki ya hiçbir şeyimiz yok, gücümüz yok, biz İngiltere'nin mandası olalım. Bir başkası dedi ki hayır, Amerika'nın olalım. En tırnak içinde milli ve yerli düşünenler yerel olarak başımızın çaresine bakalım. Yani Doğu Anadolu başının çaresine ayrı baksın, Karadeniz ayrı, Trakya ayrı vesaire. Bir tek Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Hayır diyen. Ha, o bunu söylerken o da milli gücümüzün sınırlarını tabii ki biliyordu. Ama neticede başardı. Başardı. Nasıl başardı da burada yazıyor. Yani biz bunu başardık. Biz bunu başardık. Hiç kimseye mahkum değiliz. İkinci söyleyeceğim şey şu bu bağlamda. İşte hani MHP Genel Başkanı çok öngörülü Sayın Dürre söyledi. Çok öngörülü, işte bunları öngördü, bugüne geldi. Hani o nedenle hani. Bakın zaman zaman aktardığım bir ifade vardır. Siyaset biliminde de, siyaset tarihte de zaman zaman kullanılır. Ne kadar geriye bakarsak o kadar ileriyi görebiliriz. Sadece düne bakabiliyorsak ancak yarını görebiliriz. Bakın bu konuştuğumuz mevzular 1998 Eylül'ünde elle tutulur hale gelmişti. Ne zamandan bahsediyoruz? 27 yıl önce. Amerika bizim pasaport verdiğimiz Barzani ile Talabani'yi bizden habersiz Amerika'ya götürdü. 4 gün halvet oldular Washington'da. Ve bütün ısrarımıza rağmen bizi o toplantıya almadılar. Bugün yaşadıklarımız o zaman başladı. Ve birkaç ay sonra Allah rahmet eylesin öldü sonra Ahmet Çelebi 100 milyon dolar verdiler. Clinton o zaman başkan. Irak'ın kendi içindeki muhalefeti, o iç muhalefeti organize etsin diye 100 milyon dolar verdiler. Bakın 1998'den söz ediyorum. O günden bugüne gelen uzun bir süreçten söz ediyoruz. Şimdi bugün açılım diye Abdullah Öcalan'a 25 yıl sonra Kürt Mesih'i ünvanını verenler, diyor ya, kurucu önderlik, lafa bak. Kurucu önderlik. Kimden bahsediyor? Kurucu önderlik. Bunların hiçbirini öngöremedi. Hiçbirini öngöremediler. Bütün uyarılarımıza rağmen. Şimdi gelinen noktada Türkiye'yi bu gelişmeler karşısında çaresiz durumda bıraktılar. Ve bula bula çıkış yolu Abdullah Öcalan'ın kuyruğuna bağlanmak oldu. Bula bula. Burada öngörü hiçbir şey yok. Bakın Suriye'de, tekrar ediyorum, bütün uyarılarımıza rağmen son 10 yıldır, 12 bütün uyarılarımıza rağmen Suriye'nin bölünmüşlüğü kalıcı haldedir.
İsrail ve Amerika Türk hükümetine müteşekkirdir. Bunu açıkça ifade ediyorlar her fırsatta. Her fırsatta ifade ediyorlar. O sayede mümkün olmuştur. Irak'ın bölünmüşlüğünü de yine bu Amerikan hayranı rahmetli Özal'a borçluyuz. Ha şimdi geldi sıra Türkiye'ye. Açılım Büyük Kürdistan'ın Suriye'deki parçasına meşruiyet zaten şu anda kazandırmış durumdadır. Sıra üçüncü parçanın yolunu açmadadır. Dördüncü parçada işte şimdi nasıl oluşturdu bak şimdi görüyoruz, bakın sol üst köşede görüyoruz dördüncü parçanın nasıl şekillendiğini. Ha bunun içinde tabii ki Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'na İsrail'in niye bu kadar canı gönülden destek verdiğini, fiili olarak nasıl canı gönülden destek verdiğini de bir ölçüde görüyoruz. Ha bunların hepsinin sonunda İsrail'in, Batı'nın, Amerika başta, İngiltere başta olmak üzere Batı'nın kesin kesin kazancı vardır. Ha biz ne kazanırız ederiz? Yani belki birileri bir kazanç görüyor, bilemiyorum. Ama ben burada bir kazanç göremiyorum. Bakın tekrar ediyorum. Büyük bir kırılma yaşanıyor. Bu kırılma bugün başlamadı, çok eskiye gidiyor. Bakın 1998 size, Eylül diye bakın size yer isim veriyorum. Pazartesi günü, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sabahı ya kusura bakmayın toplantı bitti dediler. 1999'da Kosova'da Birleşmiş Milletler Güvenlik Kararı olmaksızın Sırbistan'a yapılan saldırıdır. 2002'de Amerika'nın 1972 Anlaşması'ndan çekilmesidir. İşte o süreçlerin sonuçlarını yaşıyoruz bugün. Bizi yönetenler, onlara sağdan soldan destek vermeye çalışanlar akılları erdiği kadarıyla şu kadarcık, şu kadarcık öngörüleri olsaydı bunu görebilirlerdi. Şu kadarcık akılları olsaydı uyarılara hiç olmazsa kulak verirlerdi. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Solmaztürk. Sayın Güller'le devam etmek istiyorum. Sayın Güller, siz bu yaşananları ulusların kendi kaderini tayin hakkı çerçevesinde bir nasıl görüyorsunuz? İkincisi Sayın Dürre'nin MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin öngörüleriyle